Değil o. Asker. Kadın yapmış.
O çok güzel.
Elif, selam ver.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
YouTube'a mı atacağım?
Evet, YouTube'a atacağım.
Kimse girmiyor.
Evet, onlar işi bitene kadar.
Annemi ve kuzenimi Anıtkabir'e getirdik. Elif'in birkaç yerde fotoğrafını çektik. En sonda bir yerde annem Elif'in fotoğrafını çekmek istemiş. Elif de istememiş fotoğraf çektirmek ve annem Elif'in yeni aldığı Messi formasını yırtmakla Elif'i tehdit etmiş ve fotoğraf çekilmiş. İşte böyleyiz. Canım annem.
2-3 bölüm fotoğraf video kaydı abi.
Efendim?
Şey var ya, hatıralı eşya satışı yapıyor.
5-10 yaş içinmiş.
Ciddi misin sen?
Evet.
Oldu işte ama bana.
He, oldu ya, onu ona çekiyorum.
Çok güzel.
Kimse de olmayan bir şey bu.
Ben şapkanın pembesini beğendim.
Hayırlı olsun. Bak bu da annenin, halanın doğum günü hediyesi.
Şapkanın pembesini beğendim. Pembesi çocuk içinmiş ama kafama oldu. Annem.
Bir de kalemimiz.
Hadi gidelim.
Seç hadi.
Ver koyayım çantamı.
Lütfen.
Ece nerede?
Eskiden biz gençlik
Sen onu boş ver, gel biz çekilelim.
Buradaki resimlerim falan da kayboldu biliyor musun? O güzel resimlerin hepsi gitti.
Sağlık olsun.
Şerefsizler yüzünden.
Videodayız.
Ha, özür dilerim. Sözüm meclisten dışarı. Bütün çocukluk ve bebeklik resimleri öldüğü için bilgisayarımız bozuldu. Tamire verdik. Adam çöpe atmış. Mis.
Hoş bak düşüyordum.
Yok, düşmeyeceğim ki.
Düştüm ben.
Ya düşecek durumda olsa bile arkadaş şey,
Ya ben düşmüyorum. Ben düşmüyorum. Ben sakat olmama rağmen düşmüyorum.
bir de şeye fark ediyorum. Ayakları hep ortaya ortaya basıyor. Çünkü tam ayağının şeyiyle, adımıyla aynı.
Yok bile şöyle de bile yapsam düşmüyorum. Yok.
Ay bak.
Yani ayaklarım küçük giriyor ayağıma.
Yaren sana söylüyorum. Bak burası kızım Aslanlı Yol. Bu çok meşhur bir yol. Tamam mı?
<laughs> Yapma öyle.